Liman yatırımlarıyla deniz yollarını
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin ulaşım altyapısını iki bin yirmi üç hedeflerine uygun hale getirdiklerini söyleyerek, devam eden projelerimizin de devreye girmesiyle ülkemizi salgın sonrası dönemin üretim ve ticaret merkezi haline getirme gayretini daha da ileriye taşıyacağız dedi.
iktidara geldiğimizde ülkemizde sadece altı bin yüz kilometre bölünmüş yol vardı. Biz bu mesafeyi yirmi sekiz bin kilometreye kadar çıkardık. Otoyol uzunluğumuzu neredeyse ikiye katladık. Demir yollarında ülkemizi hızlı ve yüksek hızlı tren hatlarıyla tanıştırdık. Mevcut demir yolu ağımızın tamamına yakınını neredeyse sıfırdan yapmışçasına yeniledik, modernize ettik. Şehirlerimizin pek çoğunda raylı sistem hatları, metrolar, tramvay hatları kurduk. Hava yolunda yirmi dört olan mevcuda otuz yeni havalimanı daha ekleyerek ülkemizin her köşesine uçakla seyahati mümkün hale getirdik. Liman yatırımlarıyla deniz yollarını ülkemizin önemli ulaşım ve ticaret hatları arasına sokmanın gayreti içindeyiz. Tek tek sıralamaya kalksak saatlerin, günlerin yetmeyeceği yatırımlarla Türkiye'nin ulaşım altyapısını iki bin yirmi üç hedeflerimize uygun hale getirdik. Halen devam eden projelerimizin de devreye girmesiyle ülkemizi salgın sonrası dönemin üretim ve ticaret merkezi haline getirme gayretimizi daha da ileri taşıyacağız.
Kuzey Marmara Otoyolu altıncı kesim açılış törenine Vahdettin Köşkü'nden canlı bağlantıyla katılan Erdoğan, Türkiye'nin siyasi ve ekonomik bağımsızlığı güçlendikçe önüne sürekli engeller çıkartıldığını belirtti.
Ülkemizin siyasi ve ekonomik bağımsızlığını güçlendirdikçe önümüze çıkartılan engelleri daha kolay aşmaya başladık. Tabii içeride ve dışarıda yılların alışkanlıklarını değiştirmek kolay olmuyor. Terör örgütlerini kullanmaktan darbe girişimlerine, siyasi ve ekonomik tuzaklardan yaptırımlara kadar her yöntemi kullanarak ülkemizin önünü kesmeye çalıştılar. Hamdolsun şu ana kadar başarılı olamadılar. Türkiye'nin egemenlik haklarını kullanmaktan asla tereddüt göstermeyecek bir ülke olduğunu kabul ettirmekte kararlıyız. Bizimle eşit şartlarda oturup konuşmaya, adil tekliflerle anlaşmaya hazır olan herkese kapımızda, gönlümüzde açıktır. Tehditle, Dayatmayla, riyakarlıkla, ayak oyunlarıyla ülkemize diz çöktürtme gayreti içinde olanlara söylüyorum. Sizleri hayal kırıklığına uğratmaya devam edeceğiz.